Merhabalar değerli takipçilerimiz. Yepyeni bir video ile daha sizlerle birlikteyim. Bugün de Erişilebilir iPhone'cular YouTube kanalına öncelikle hoş geldiniz. Hepinize Manisa'dan selamlarımı iletiyorum. Evet, radyolar biz görme engelliler için çok önemli biliyorsunuz. Eskiden küçük radyolarımız vardı. Onlar vasıtasıyla takip ediyorduk radyoları. Ama artık telefonlarımızın içerisine girdiler uygulamalar sayesinde. Boş zamanlarımızda, seyahatlerimizde telefonumuzdan da radyoları takip edebiliyoruz. Eski radyoların verdiği keyfi vermiyor olsa da. Bugün sizlere Radyo Kedisi uygulamasını anlatmak istiyorum. Daha önce Radyo Kulesi uygulaması vardı. Kaldırıldı App Store'dan. İndiremeyenler için alternatif olsun istedik. Hemen hemen aynı arayüzü Radyo Kulesi ile hemen anlatıma geçmek istiyorum izniniz olursa.
Uygulama değiştirici. Sesli notlar. Radyo Kedisi. Etkin.
Evet, Radyo Kedisi diyelim.
Radyo Kedisi. Seçenekler menüsü. Düğme.
Kanalımıza henüz abone olmadıysanız abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı, yepyeni videolardan haberdar olmak için de bildirim zil seslerini hepsi olarak işaretlemeyi unutmayın diyorum. Ve seçenekler menüsü karşılıyor bizi uygulama açıldığında, biraz sonra oradan bahsedeceğim. Bir takım özellikleri anlatmaya çalışacağım. Soldan sağa doğru devam ediyorum.
Tüm radyolar. Başlık.
Evet, burada tüm radyolar var. Alfabetik sırayla görebiliyoruz.
Radyo ara. Düğme.
Bir arama alanı açılıyor. Hemen tıklayalım. Bir radyo ismi yazalım.
Arama alanı. Düzenleniyor. Karakter modu. Ekleme noktası başta.
Best F M yazacağım.
Bolu. B. Edirne. E. Sinop. S. Tokat. T. Boşluk. Boşluk. B. Fatsa. F. Muş. M.
Evet, Best F M yazdım. Telefonun ortasına doğru elimi götürüyorum.
Best F M.
Evet, hemen bu radyo beni karşılıyor.
Radyoyu favorilerime ekle. Düğme.
Evet, buradan istersem radyoyu favorilerime ekleyebiliyorum. Soldan sağa doğru devam ettiğimde.
Best. Radyoyu favorilerime ekle. Ara. Rad, Bergama Best F M. Radyo. Best F M. Kapat. Düğme.
Evet, buradan kapat diyelim.
Kapat. Tam ekran moduna geç. Düğme. Alfabetik. Düğme. Filtrele. Düğme. Otomatik tarayıcı modunu başlat. Düğme.
Evet, soldan sağa doğru ilerliyorum.
Görüntü. Görüntü.
Burada ekran okuyucunun okumadığı alanlar var. Görüntü görüntü diye seslendirdiği. Ben telefonun ortasına elimi götürüyorum.
Afşin F M, Halk Müziği Türkçe Kok, K, Maraş. A G D Radyo, Dimi.
Evet.
Akdeniz F M, Halk Müziği Türkçe Kok, Hatay. Akra F M, Dimi, İstanbul. Aksaray F M, Türkçe Kok, Aksaray. Aksaray Radyo Mavi, Türkçe Kok, Aksaray. Aksaray'ın Sesi, Türkçe Kok, Aksaray.
Evet, bu şekilde devam ederek tüm radyoları alfabetik sırayla görebiliyorum. Favorilerime nasıl eklerim istediğim radyoyu, hemen onu bir gösterelim.
Radyoyu favorilerime ekle veya çıkar. Aksaray Radyo Mavi, Türkçe Kok, Aksaray.
Dediği yerde tek parmakla yukarıdan aşağıya doğru çekiyorum.
Radyoyu favorilerime ekle veya çıkar. Aksaray Radyo Mavi Fa- Radyo Kedisi.
Evet, favorilerime eklemiş oldum Aksaray Mavi Radyo'yu. İstediğimiz radyoyu dinlemek istediğimizde, daha doğrusu seçtiğimiz radyoyu dinlemek istediğimizde üzerine tek parmakla çift tıklıyoruz ve radyo çalmaya başlıyor. Durdurmak istediğimizde daha başka müzik uygulamalarında olduğu gibi çift parmakla çift tıkladığımızda durdurabiliyoruz.
Seçenekler menüsü, düğme.
Seçenekler menüsü diyelim.
Seçenekler menüsü.
Buraya da bir bakalım.
Akustik F M, akustik, akustik F, seçilen, radyoyu favorilerime ekle veya çıkar, düğme, Aksaray Radyo Mavi.
En son, evet, en sonra en son dinlediğim radyo buymuş. Bunu görüyorum. Bu sefer sağdan sola doğru ilerliyorum. Alttan yukarıya doğru.
Uyku modu, kapalı.
Burada bir uyku modu seçeneği var arkadaşlar. Burayı tıkladığımızda süre ayarlayabiliyoruz. Radyomuzun istediği zamanda kapanmasını, istediğimiz zamanda kapanmasını sağlayabiliyoruz. on beş dakika, otuz dakika, kırk beş dakika, bir saat gibi süreler var. O sürelerden birini seçebiliyoruz.
Bölgeler.
Bölgeler dediği yerde bölgesel radyoları görebiliyoruz.
Favorilerim.
Favorilerim diyelim, bakalım hangi
Akra F M, Dimi, İstanbul.
favoriler var, listemizde hangi radyolar var.
Radyo on dört, Türkçe Kok, Bolu. Yunus F M, Slow Türkçe Kok, Eskişehir. T R T Türkü, Halk Müziği.
Evet.
T G R T F M, Dimi Haber, İstanbul.
Evet, bu şekilde devam ediyor. Çok daha kolay bir biçimde bulmamızı sağlıyor. Hoş, uygulama açılımında da görebiliyoruz favorileri ama favorilerim seçeneğini tıkladığımızda da rahatlıkla ulaşabiliyoruz. Bu radyolardan bir tanesini favori listemden kaldırmak istersem nasıl yapacağım onu gösterelim.
T R T Türkü, Halk Müziği. Yunus F M, Slow Türkçe Kok, Eskişehir.
Evet, bunu kaldırmak istersem yine tek parmakla yukarıdan aşağıya doğru çektiğimde
Radyoyu favorilerime ekle veya çıkar.
tıklayalım.
Yunus F M. Bu radyoyu favorilerinizden çıkarmak istediğinizden emin misiniz?
Evet, bu şekilde soruyor bize.
Vazgeç, düğme, tamam, düğme.
Tamam diyorum.
Yunus F M favori listenizden, Radyo on dört, Türkçe Kok, Bolu.
Evet, Yunus F M favori listemden çıkarılmış oldu. Benim uygulamaya dair anlatacaklarım bu kadardı. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kanalımızın açıklamalar kısmında sosyal medya hesaplarımız var. Buralardan bizleri takip edebilirsiniz. Yine kanalımızın açıklamalar kısmında WhatsApp grubumuza dahil olmak isterseniz bir mail adresimiz var. Oradan taleplerinizi ulaştırabilirsiniz. Yepyeni bir anlatımda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.